Sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz bahçeme. Bakın sabah itibariyle ben bahçemde çalışmaya başladım bile. Saat dokuza altı var. Ve şu anda sıcaklıkta kaç derece onu da söyleyeyim hemen. Bakın on iki pardon dokuz derece. İlk açtığımda on iki dereceydi. Size gösterirken dokuz dereceye dönmüş e, dereceye. Yani şunu söylemek istiyorum size. Bakın ben günümü çok erken aslında başlıyorum bahçe kontrollerine. E, fakat pazar sabahı olduğu için bahçede de çok gürültü yapmamak adına, etraftaki komşuları da rahatsız etmemek adına ne yaptım? Biraz daha geç çıktım bahçeye ve gördüğünüz üzere benim bu güzellerimin kapaklarını açtım. Çünkü yağmur gece dindi ve e, ne oldu? Biraz yağmur suyunu da aldılar aslında dün. Ve e, şimdi de güneş çıkıyor ve e, yağmur suyunu ve güneşi aldıktan sonra bu evrenin şifasıyla benim bu güzel kaktüs ve sukulentlerimi e, bahçemde şifalandırmak istedim. E, ve e, bugün arkadaşlar aslında size e, gala çiçeklerimi e, videosunu paylaşacağım. Ama önden de güne nasıl başladığımı vlog olarak size göstermek istedim. Biliyorsunuz vlog neydi? Bir e, kişinin sabah kalktığından itibaren çekmiş olduğu yaşamının, daha doğrusu yaşam stilinin videosudur. Yani sadece on dakikalık video çekerek vlog olmaz arkadaşlar. Bunu tekrar buradan söylemek istiyorum. Çünkü dünya literatüründe vlog çeken bir sürü büyük kanallar var. Ve hani vlog dendiği zaman hani insanlar tıkladığında vlog olduğunu görmeyerek sizin kanalınızı zaten takip etmezler ya da takipten çıkarlar. O nedenle vlog tanımını e, bilerek videolara vlog yazmak çok önemli. E, ve şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Aa, şimdi e, ben e, açıkçası e, birçok e, sukulent aranjman saksımı yenilemeye başladım. Fakat videosunu henüz sizinle paylaşmadım. Çünkü çok yağmur yağıyor fakat o yenilemelerim yarım kalabiliyor. İnşallah bu hafta e, henüz hava durumuna bakmadım ama evet, e, bu hafta yine pazartesiden, yani yarından itibaren yine hava yağmurlu olacak ama bugün yapabildiklerimi inşallah yaparım diyeceğim. Ve e, aranjman saksılarımın renovasyonuna da devam ederim. Arkamda görüyorsunuz bonsai saksı oluşturmaya çalışıyordum. Benim başka bonsai saksılarım da var.
E, fakat e, anladığım kadarıyla benim videodan sonra bir bonsai e, furyası başladı. Bunun da önderi olmaktan çok çok mutluyum. Yani bunu da söylemek istiyorum. E, çünkü e, bazı konularda insanlara rol model olmak beni çok çok da mutlu ediyor diyebilirim. Çünkü neydi? Bilgi paylaştıkça kıymetli. Bende kalırsa bende e, bir kıymeti yok. O nedenle değerli arkadaşlar e, videolarımıza devam edeceğiz ve farklı içeriklerle ve rol model içeriklerle sizlerle birlikte olmaya da devam edeceğim. Ve şimdi size bakın bir saksımı daha göstereceğim. Hatta şimdi kameramın kadrajını alayım ve sizler de izleyin. Bakın benim şu güzel graptolarım muhteşem oldu. Bakın muhteşemler. Hem baldilerim hem graptolarım. Bakın şöyle de yakın çekimde de size alırsam renklenmelerini daha da güzel, hoş olacağını düşünerek hemen kameramı elime alıyorum. Evet, bakar mısınız yağmur sonrası şu renklenmelere, şu muhteşemliklere. Ee, yani gördüğünüz üzere bunların hepsi Allah'ın bize bir lütfu. Yani şunları görüp de Allah'a şükretmemek imkansız. Ee, şurada bir şey var yaprakta, ona da bakalım neymiş. Ha, yaprak gelmiş arkadaşlar, onu da attım. Bakın ekranı da çok oynatmadan, sizlerin de göz zevkini bozmadan diyeyim. Şöyle güzel, hoş bir görüntü almak isterim size. Aranjman saksılarıma dediğim gibi masalsı saksılar yapmaya da devam edeceğiz. Abi bir şey daha söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Şurada benim bakın şunlar, yani şunlar bronze değil arkadaşlar. Bunları ben gezginden almıştım önceki yıllarda ve yapraklardan çoğaltmıştım. Bronze olmadığına karar verdim. Çünkü önceki yazışmalardan baktım, bronzelerden çok çok farklı. Ve e, onun da ismini sonra size söylerim. Bakın benim yakut kolyelerim, hatta sizinle birlikte dikmiştim bir videomda. Yağmur yağdıktan sonra şunların şu renk e, tonlamalarını ve şu yağmurun e, bereketiyle üstlerindeki şu e, güzel yağmur e, damlacıklarının yani şu güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar hoş, ne kadar güzel görünüyor. Bunlar normal bronzeler. Bakın arada ne kadar büyük fark var. Evet, bunların cinsleri farklı arkadaşlar. Yazışmalardan bulunca size de söylerim zaten. Benim diğer aranjman saksım. Bunu bozmayacağım. Bunu renove etmeme gerek yok. Bu zaten gördüğünüz üzere muhteşem bir şekilde burada büyüyor. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Arkadaşlar Urla Pink budur. Urla Pink böyle alacalı, gri ve pembe olur. Bakın diğer şeyim de burada. Diğer aranjman saksım da burada. Burada göstermek istediğim bir şey var. Bu lolomu buradan alayım çünkü yağmur yağdığı için onu buraya böyle saklayıverdim. Onun yeri normalde şurada arkadaşlar. Burada duruyor.
Burada size Grinovium'u göstereceğim. Bakın Grinovium çok büyüdü, çok güzelleşti. Bundan da bir çelik aldım ve şuraya koydum çeliği de. O da köklenmiş, kontrol ettim. Bu çeliğin sahibi Huriye Çiçek'tir. Çünkü arkadaşım maalesef talihsiz bir durum yaşamış bu Grinovia ile ilgili. Ben de çok üzüldüm ve ona bunu hediye olarak göndereceğim bu çeliği arkadaşlar. Çünkü o her şeyin en iyisine layık bir arkadaşım, iyi kalpli, cömert bir arkadaşım. Ve buradan da şunu söylemek istiyorum sevgili arkadaşlar. Ee, bu Grinovium arkadaşlar bakın uyanmaya da başladı ve ebadı da bir hayli büyük. Ee, yanında da yavruları var. Dediğim gibi e, Huriyeciğime köklü bir tane seneye getireceğim. Yani sukulent ve kaktüsler öyle kargoda hemen ölecek tarz bitkiler değildir. Ben bunu yaklaşık beş takipçimden son bir haftada duyuyorum. Resimler geliyor, şunlar geliyor, bunlar geliyor. Ve her seferinde de denen şu: Nilüfer'cim bize bir şey yol göster, biz bunları nasıl kurtarabiliriz? Yani e, kurtarılabilecek durumu geçtikten sonra arkadaşlar yapabilecek bir şey yok. Yapılması gereken şey paranızın iadesini istemektir. Yani bundan da çekinmeyin. Ben her videomda zaten söylüyorum bunu. Aslında e, bahçenin e, daha doğrusu brandaları açarken önden bir çekim yapacaktım ama çekim gereği böyle de bir şey gelişti. Doğal bir çekim gelişti diyebilirim size. Bakın ben hep böyle sukulentlerim renklenmeye de başladı. Görüyorsunuz şurası güneş yanığı olmuştu. Onu da alayım şuradan hemen, yaprağı da şimdi hazır görmüşken buraya da yapraklar düşmüş. Yani şunlar. Şunu da alayım. Çünkü birdenbire şey olmuştu, geçen sıcak gelmişti. Yandan güneş gelmiş. Evet. O yaprakları da aldık. Şuraya koyayım. Sonra doğal atık kısmına atarım. Yani Huriyeciğime çok üzüldüğüm için onu da ona hediye göndermek istiyorum.
Buradan bir bilgi daha vereyim size. E, Huriye artık özel türlerini satışa çıkarttı. Huriye Çiçek e, YouTube kanalından da o özel türlerin videolarını izleyip e, Huriye'den gönül rahatlığıyla satın alabilirsiniz. Çünkü ben de aralarından seçip satın alacağım. Sadece hafta sonu çok bir yoğunluk yaşadığım için ben de e, videoyu izledim ama ayrıca seçeceğim aralarından ve e, İzmit Kartepe'deki evime kargoyla gönderteceğim. O nedenle e, Huriye'nin lütfen satış e, videosunu kanalından izlerseniz çok memnun olurum.
Bakar mısınız şu güzelliklerime arkadaşlar? Bunların formları dolu dolu, etli etli yapraklar yani. Bir şey daha söyleyecektim size. Neydi neydi derken heh, hatırladım.
Arkadaşlar bakar mısınız şu graptolarımın harikalığına, şu bonsai haline. Yani arkadaşlar dediğim gibi bonsai yakımını başlattım. Hayırlı olsun herkese ve şunu da söyleyeceğim. Huriye Çiçek arkadaşlar. Şöyle de hızlıca bir geçeyim. Diğer çünkü saksılarımı hep renove ediyorum. Ama dediğim gibi videolarını daha sonra paylaşmak istiyorum. Sizler daha güzel detaylı videolarda görün diye. Bakar mısınız şu Albert Baynersim nasıl renklendi, nasıl muhteşem oldu. Bir de benim bakın gezginden almış olduğum Opalina muhteşem oldu. Maşallah, subhanallah diyelim hepsine. Bu saksılarımı hep detaylı kontrol edeceğim ama dediğim gibi çok yağmur yağdığı için şey yapamadım. Bahçeye inemedim. Bakın bir de size ne göstereceğim. Benim güzeller güzeli Lovely Rose'um nasıl da güzel oldu, nasıl da muhteşem. Onu da hemen şöyle koyduktan sonra değerli arkadaşlar. Aa, Dudleya'mı da göstereyim size. Genel bir çekim sonra alacağım dediğim gibi ama şimdilik böyle olsun. Bakın benim First Lady yavrularım. Arkadaşlar bu yavrulardan e, bir tanesi rezerve edildi. Onu Amsterdam'a göndereceğim. E, böyle beş santimlik saksı boyutuna geldiğinde. Ve e, biliyorsunuz e, bazı türler arkadaşlar belli bir rayici var ve o rayicin dışında satılmıyor. Ne fazla fiyata ne eksik fiyata. Yani şöyle söyleyebilirim size. Benim bu First Lady'm, şimdi anacını da getireceğim size.
Ben bu anaç First Lady'yi aldığımda bu formda ve bu büyüklükte değildi. Bunun hemen hemen yarısı kadar büyüklükteydi ve artık e, nasıl diyeyim e, iki saksı kalmıştı ve bakımsız bir haldeydi. Ben de dedim ki baktım, ben dedim bunu adam ederim. Al Nilüfer sen bunu. Hiç de acıma fiyatına, al ve bahçene götür. Sen onu Türkiye'den dönene kadar o bahçeye alışır ve e, bahçenin kraliçelerinden biri olur diye düşündüm ve nitekim o niyetle aldım, o niyetle diktim. Dikerken de hep Allah'a dua ettim. Allah'ım dedim, bana bu güzelliği Türkiye'den döndüğümde e, ana kraliçe gibi e, bahçemde olsun ve beni karşılasın dedim ve yüce yaratan duamı kabul etti arkadaşlar.
Ve dünkü videomda bahsetmiştim. Demiştim ki size benim bazı avenyumlarım donmuştu ve sonra tekrar canlandı diye. Bakın arkadaşlar. Yani aslında bunlar çok büyükler. Ee, size hani buradan bu şekilde gösterebilirim ama mesela saksımın boyutuna bakarak da şöyle bir değerlendirebilirsiniz. Ve böyle kısacıcıkın, yani çok da hepsini göstermeden size bu soğukta, çünkü üşüdüm. Bakın hafiften böyle bir bahçe turu olmadı aslında da önden bir giriş yapmak istedim bu güzelliklerimle. Bu şekilde şöyle bir hoşluk yapmak istedim. Şimdi bahçenin öbür tarafına geçelim, benim bebeklerime bakalım.
Bu arada bu saksıya da bakmadan geçemeyeceğim. Bakın benim variegated graptom nasıl renklendi. Renkleri bakın arkadaşlar sarıdan pembeleşmeye doğru da gidiyor şu anda. Çünkü bulunduğunuz yerin hava durumu, nem durumu, işte sıcaklığın aniden inip çıkışları, bunların hepsi bir faktör arkadaşlar. Bakın ne kadar da güzel farklı tonlara bürünmeye başladılar. Bakın bahçe peyzajım ne kadar güzel, ne kadar sağlıklı ve e, ne kadar da canlı, renklerini de almaya başladılar. Bakın Perlefon Nürnberg ve Purple Pearl'üm de burada bu şekilde. Görüyorsunuz hepsi burada mutlu mutlu yaşıyorlar. Bakın duvar aranjmanlarım. Bakın Echeveria Latte. Bunu Cemo'dan almıştım. Özel bir tür, bayağı güzel bir tonlamaları da oluşuyor. Bakın hepsi burada böyle. Bakın, bakın, bakın. Şuradan da yeni yeni bebişler geliyor. Yani bu çok güzel bir bonsai olacak. Geçen hafta yine sizinle birlikte renovasyonunu yaptığım saksım. Bakın. Şimdi birlikte benim şu bebek tarlama doğru gidelim. Çünkü ben yine videolarımda ezber bozmaya devam edeceğim arkadaşlar. <laughs> Çünkü her şeyi deneye yanıla evet yapıyoruz ama ben çünkü Türkiye'deyken de böyle duvar diplerine attığım çok sukulent yapraklarım oluyordu. Hani Belçika'da da olur mu diye düşünürken inşallah olacak. Allah'a dua ediyorum. Burada iki tane yaprak buldum da onları da buraya hemen iliştiriveriyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle tarlanın en başına doğru gideceğim. Çünkü tarlam gün geçtikçe büyüyor. Bir de bunun biraz daha azını evin içinde de yaptım. Dünkü videomda da gördünüz zaten. Bakar mısınız? Benim bebeklerim burada. Bakın. Tabiat ananın kucağında. Bakın her şeyi doğalına bırakıp. Çünkü bunlar arkadaşlar sukulent ve kaktüsler doğada yetişen bitkiler. Yani dolayısıyla bakın benim bebek tarlam ne durumda. Daha da güzel olacak diye ümit ediyorum. Bunu buradan alacağım çünkü bu burada çürümüş, hiç sıkıntı değil. Hemen şuraya koyuverdim. Arada böyle kayıpların olması da normaldir. Bakın görüyorsunuz. Arkadaşlar bakın şunu aldım. Çünkü az önce çek şunun anaç yaprağıymış. Onu aldım. Bunu da şöyle hafiften, bunu da şöyle hafiften bu toprağa bastırıyorum ki rüzgardan uçmasın. Bakın benim bebek tarlam nasıl da burada güzel güzel bebeklerini oluşturmaya başladı. Kimisi köklenmeye başladı bile, uçlarından görüyorsunuz. Böyle de bakın bakın Hepsi burada inşallah. Yani kayıplar olacaktır tabii. Onların olmaması imkansız zaten. E, ve dolayısıyla arkadaşlar gördüğünüz üzere, aa bakın şuradaki şu bebişlere bakın. Şurada bakın, şurada da böyle bir bebişler çıkmış. İnşallah onlar da büyüyecekler. Ha, size bir şey daha göstereceğim. Ben geçen sene Türkiye'ye gelmeden önce, geçen sene dediğime de şimdi geçen sene gibi geliyordu bana. Buraya semperleri atmıştım arkadaşlar. Bakın semperler de burada tutmuşlar. Otları yolarken gördüm. İnşallah bunların hepsi bebişlerini bana verecekler. Bakın şurada da şurada da var. Bakın burada da bebekler oluşmaya başlamış. Yani tabiat ana, toprak ana böyle bir şey. Şimdi e, kaktüs videosu çok isteyenler var biliyorum ama hava şu anda çok soğuk. Ben de yaklaşık on dakikadır bahçedeyim ve kaktüslerimi hala bu konumda konumlandırıyorum. Yağmur çok olduğu için. Bakın kaktüslerim burada büyüyorlar. Güzel güzel. Bakın muhteşem güzelliklerde. Santaritalarım renklendi. Çok güzeller. Bakın hepsi buradalar. Bakın benim bonsai. Bonsai saksımı da buradan göstermek istiyorum. Tekrar güneş doğuyor iyicene. Bakın muhteşem. Hepsi harika, güzel. Allah'ın bize emanetleri. Bakın bunlar bir haftadır arkadaşlar yağmurun altındaydı. Yağmuru gördükten sonra nasıl bakın burası coştu. Bunların hepsi yağmurun altındaydı arkadaşlar. Kesinlikle örtmedim. Ve e, daha da geliştiler. Zaten biliyorsunuz yağmur bereket olduğu için. Zaten şöyle bir durum var bakın. Bahçe ortamına alışkın sukulentler e, bunlar. Ve bahçe ortamında bebeklikten büyüdükleri için o nedenle hani e, balkonda büyütmediğim için yağmurun e, suyuna alışkınlar. Yani e, şeyden beri alışkınlar. Bebeklik, anaç, anaç halleri de zaten öyleydi arkadaşlar. Şimdi güneş vurduğu için şöyle birazcık şey yapayım. Şöyle kapatayım. Belki gölge yaparsam anlayacaksınız. Yani bahçe ortamına alışkın sukulentler arkadaşlar e, balkona almamıza gerek yok. Yani bahçenizde e, büyütün. Benim gibi fazla yağmurlarda üstlerini örtün. Donlarda battaniye yayıp ondan sonra üstünü brandayla örtün. Öyle de güzel olacaktır. Bakar mısınız? Bakın kaç gündür yağmur var. Bunların şu güzelliğine daha da büyümüşler. E, şimdi içeriye gireceğim diyorum diyorum ama e, içeriye de giremedim henüz. E, şunu söylemek istiyorum. Bahçe ortamına alışık sukulentlerinizi arkadaşlar gönül rahatlığı ile benim gibi bahçenizde konumlandırabilirsiniz. Çünkü bunlar bahçe ortamına alışık sukulentlerdir.
E, zaten biliyorsunuz benim Cemo ve Gezgin'den devamlı alışveriş yaptığımı da ara ara söylüyorum size. Ve Cemo'nun da zaten hep sukulentleri nedir? Bahçe ortamında büyütülen sukulentlerdir. O nedenle arkadaşlar bana gelen sorulara da bu şekilde cevap vermiş olayım sizlere de. Çünkü bahçesi olup da yeni yeni sukulent edilen, kaktüs edilen değerli arkadaşlar yorumlara yazıyorlar. Ben sizin için ayrıca bir video da çekiyor olacağım yakında. Ve e, şunu da söylemek istiyorum. Bahçe ortamına alışmış sukulentlerinizi arkadaşlar eğer ki kışın kapalı bir ortama alırsanız sukulentleriniz cılızlaşacaktır. Ama dediğim gibi benim gibi bahçede yetiştirmenin en e, kolay yolu özellikle Belçika gibi yerlerde eğer saksılarınız kapaklı değilse benim gibi üstlerini örteceksiniz. Ee, az önce gösterdiğim gibi brandalarla ve kışın da donlardan korumak için de battaniye ile, polar battaniye ile koyacaksınız. Bakın şöyle de genel bir görüntü aldıktan sonra şimdi gelin hep beraber gala çiçeklerimizin bakımını yapalım ve yine güzel bir videoyla sohbetimize devam edelim.
Evet, gala çiçeklerimi şimdi yakından e, görmenizi istiyorum öncelikle ve dünkü videomda e, değerli dostlardan biri e, şöyle bir yorum yazmış. Nilüfer'cim seni bu videonda biraz keyifsiz gördük gibi. Aslında şöyle, sizler beni çok iyi tanıdınız ve anlıyorsunuz. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Benim üç gündür yani Perşembeden beri çok başım ağrıyordu ve e, tabii ki ilaçlarımı kullanıyordum ve e, videolarıma da e, ara vermiş gibi oldum yaklaşık iki gün kadar ve dedim ki ya dedim Nilüfer bu hastalık durumundan çık, hemen normal hayatına, gününe dön. Zaten arkadaşım Zuhal de çağırmıştı o gün, bahsetmiştim size. Ee, ona da gidip hem bir e, tebdili mekan değişikliği yapıp arkasından da e, eve dönüp ertesi gün size videomu çekmiştim ve e, çok başım ağrıyor. Bilmiyorum nazardan mı ya da hava değişiminden mi? Ve e, o videoyu çekerkenki günde iki tane ilaç almıştım ve tekrar normal hayatıma dönmek için videomu çekmiştim. O nedenle biraz e, videomda e, keyifsiz görünmüş olabilirim. Yoksa başka bir sebebi yok kesinlikle. Sadece nedir? E, benim e, başımın ağrımasından dolayıdır. Bakın şu gala çiçeğinin köklerine. E, değerli arkadaşlar, gala çiçekleri esintiyi hiç sevmiyor. Yani e, şöyle düşünmeyin sakın, işte esintili bir yere koyayım ya da
E, evinizde e, cereyan yaptırırsanız, yani karşılıklı cam kapı açarsanız gala çiçekleri bozulur. Ayrıca gala çiçekleri e, çok çeşitli tür bitkilerle yan yana durmayı da sevmiyor arkadaşlar. Yani gala çiçeklerini e, mümkün olduğunca kendilerine özel bir alan açıp böyle özel bir alanda yetiştirmemiz gerekiyor. Ve gala çiçekleri vitamini çok seviyor arkadaşlar. Yani bol bol vitamin vermek gerekiyor. Benim topraklarımda da zaten yavaş salınımlı gübre var. Bununla birlikte ben yine ara ara sıvı besin takviyesi yapacağım. Ve gala çiçekleri çok yıllık bitki arkadaşlar. Muhtemelen yetiştireniniz de vardır. Türkiye'de de yakında seralarda çıkacaktır bu gala çiçekleri. Bir de gala çiçeklerini kesinlikle güneşe direkt koymuyoruz. Sadece ışık alan bir bölgeye evinde, evinizde konumlandırmanız yeterli olacaktır. E, gala çiçeklerini arkadaşlar e, çok da susuz bırakmayacağız. E, ben normal e, bir çiçek toprağına dikiyorum şu anda. E, ve içinde sadece e, hafiften perlit var. Ve e, arkadaşlar bakın gala çiçekleri e, zaten bu kadar e, vitamine maruz kaldığı için çiçeklerini e, açabiliyor. Çünkü vitamin vermediğimizde bu çiçekler açmaz arkadaşlar. Yani bunlar e, doğası gereği vitamine, hormona alıştırılmış çiçekler. Yani kendi kendine doğal ortamında işte çiçeğini açsın diye beklersek de yani belki bir iki tane cılız çiçek açabilir. Hani onun yerine kendinizde evinizde bulunan herhangi bir bitki besinini kullanarak çiçek açtırabilirsiniz. Ben topraklarını, pardon köklerini budadıktan sonra diktim ve bakın şimdi de ne yapıyorum? Evimde bir orkide besin takviyesi vardı. Onu kullanacağım. Çünkü buradaki amaç nedir? Çiçek açtırmak ya da vitamin vermek. Sonuçta vitaminlerin hepsinin kapsamı, içeriği aynı arkadaşlar. Bunu ben Türkiye'de yaşarken Yalova'daki seralardan bir tanesine sormuştum. Daha çok bu çiçek hobime başladığım zamanlarda bana şunu söylemişlerdi. E, hanımefendi dedi seracı, yani e, içerik olarak hepsi aynı, yani çok da bir değişmiyor. Sadece çiçek açtıranla yaprak coşturan arasında fark var. Önemli olan çiçek açtıranı kullanmak ki ben de zaten bu videomda onu yapıyorum şu anda ve yavaş yavaş suluyorum. Dediğim gibi çok kuru bırakmayacağız toprağını çünkü gala çiçekleri soğanlı ya da patatesli bitkiler. Çünkü ben budarken de köklerini fark ettim. Yani toprak değişimi yaparken de E, zaten fark ediliyor. E, şunu da söyleyeceğim, toprağı tamamen torfa dikilmişti. Torftaydı. Ve e, torftan da ben alıp normal çiçek e, toprağına dikmek istedim. Yaprakları gördüğünüz gibi benekli ve çok güzel. Ben çok beğeniyorum. Geçen sene de almıştım ben gala çiçeklerinden, aslında videosunu çekmemiştim. Gala çiçeklerin bu dekoratif saksılarla birlikte satılıyordu. Bakın şimdi yakın çekimde benim gala çiçeklerimin şu güzel e, renklerini ve yani şu yapraklarının benekleri, şu renklerinin tonları, şu çiçeklerinin zarafeti, yani yani sanki insan böyle oturmuş da e, yani e, nasıl diyeyim, boş vaktinde özene bezene bu çiçeklerin resmini çizmiş de böyle Allah'ım yani bu çiçekten bana da gönder demiş de sanki Allah da bize bu güzel çiçeği e, mucizeleriyle birlikte yaratıp göndermiş gibi. Yani bakar mısınız şu mimari eserlere, şu mor renge. Yani Allah'a e, binlerce şükürler olsun ki bize bu güzellikleri vererek, bizleri bu hobiye yönlendirerek vaktimizi çok verimli bir şekilde değerlendirmemizi Allah zaten kendisi planlamış ve tasarlamıştır. Önemli olan bizlerin fark edebilmesi ve çiçek olsun, işte diğer hobiler olsun, bunların hepsine olan yeteneğimizi keşfederek bu yolda ilerlemektir. Ve her zamanki gibi bu videomun sonuna da gelirken hep iyilik yapanlarınız bol olsun. Etrafınızda hep size neşe ve ışıltı saçan dostlarınız olsun. Kendiniz için bir şey yapın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.